Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ankara'da sabah ezanı kaçta okunuyor sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan videomuzu beğenip kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Kıymetli izleyiciler, burada imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı namaz vakitlerini görmektesiniz. Ayrıca kıble açısı, kıble zamanı, astronomik güneş doğuş ve astronomik güneş batış zamanlarını da rahatlıkla görebilirsiniz. Dilerseniz haftalık namaz vaktini, isterseniz aylık namaz vakitlerini bu sayfadan inceleyebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey açıklama adresinde bulunan bağlantı adresine tıklayarak görmek istediğiniz ilin namaz vaktini buradan kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bugün sizlere Ankara ezan vakitleri hakkında bilgi verdik. Umarım videomuzu ve bilgilendirmemizi beğenmişsinizdir. Başka bilgilendirme videolarında görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın. Allah kılmış olduğunuz namazlarınızı kabul etsin.